Herkese merhaba. Bugün hepimizin kafasını kurcalayan bir konuya dalıyoruz. Başarı. Daha doğrusu bize sürekli pazarlanan o büyük, parlak başarı hikayelerine. Acaba bu anlatılanların ne kadarı gerçek, ne kadarı sadece kulağa hoş gelen bir masal? Gelin bu konuyu tartışalım. Hikaye hep aynı ve aslında duymayı çok severiz. Yeter ki kendine inan, çok ama çok çalış, asla vazgeçme.
Peki bu hikayenin en büyük eksiği ne biliyor musunuz? Belki de en önemli faktörü yarışa nereden başladığımızı tamamen görmezden gelmesi. Bu analoji durumu mükemmel özetliyor aslında. Şimdi bir düşünün. Bir çocuk her sabah uyandığında penceresinden pırıl pırıl bir şehir manzarası görüyor. Diğeri ise karanlık, iç karartıcı bir apartman boşluğu. Şimdi dürüst olalım. Bu iki çocuğun potansiyeli ne olursa olsun başarı ihtimali gerçekten aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Çünkü başlangıç çizgileri arasında dağlar kadar fark var. Hani şu meşhur garajdan çıkan milyarder hikayeleri var ya, gelin onlara bir bakalım. Mesela Elon Musk. Bize anlatan hikayede babasının bir zümrüt madeni olduğundan pek bahsedilmez. Ya da Jeff Bezos, Amazon'u kurarken ailesinden tam üç yüz bin dolarlık bir başlangıç sermayesi aldığını kaç kişi biliyor? Yani bu hikayede o küçük ama kritik detaylar nedense hep atlanıyor. Eğer daha somut, bilimsel bir kanıt istiyorsanız işte size rakamlar. Harvard Üniversitesi'ne giden öğrencilerin yüzde altmışı toplumun en zengin yüzde birlik kısmından geliyor. En yoksul yüzde yirmilik kesimden gelenlerin oranı ne kadar dersiniz? Sadece yüzde bir buçuk. Yani bu tabloya bakınca insan sormadan edemiyor. Hani nerede fırsat eşitliği?
Peki bu başarı yalanı günümüzde, yani dijital çağda neye dönüştü? Tabii ki internetten zahmetsizce zengin olma vaadine. Hani o her köşe başında karşımıza çıkan sen uyu para aksın hikayelerine. Formül çok basit, öyle değil mi? İnternet uzmanları bize ne diyor? Popüler bir ürün bul, reklamını yap, sonra arkana yaslan ve paraları say. Bu resmen yirmi birinci yüzyılın köşeyi dönme planı olarak satılıyor ve kulağa inanılmaz kolay geliyor. Evet, kağıt üstünde her şey harika görünüyor, rüya gibi. Ama işin bir de gerçekte olan, pek de anlatılmayan bir kısım var. İşte acı gerçek. Bu işe her giren on kişiden dokuzu bırakın kar etmeyi, en başında reklama harcadığı parayı bile geri alamıyor. Neden mi? Çünkü binlerce insan aynı anda aynı ürünü satmaya çalışınca reklam maliyetleri karı tamamen yiyip bitiriyor.
Peki bütün bunları duyduktan sonra ne yapacağız? Umutsuzluğa mı kapılacağız? Hayır, kesinlikle hayır. Tam tersi. Bu gerçekleri bilmek aslında bizi daha güçlü yapar. Mesele pes etmek değil. Mesele oyunu körü körüne oynamak yerine gerçek kurallarını bilerek daha akıllıca, daha stratejik oynamak.
İşte size oyunun gerçek kuralları. bir. Başlangıç noktanızın farkında olun. Avantajlarınızı ve dezavantajlarınızı bilin. iki. Sadece iyi iş yapmak yetmez. Yaptığınız işin değerini başkalarına anlatmayı, görünür olmayı öğrenin. üç. Kolay para diye bir şey olmadığını bilin ve bu vaatlerin arkasındaki matematiği her zaman sorgulayın. Ve unutmayın, o parlak yol haritası yalan çıktıysa bundan sonra yolunu da başarını da sen tanımlayacaksın.